Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Rüzgar. Bugün sizlerle birlikte video çekiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar e, Legends of Speed oynayacağız arkadaşlar. Roblox oynuyoruz. O içindeki oyunda Legends of Speed, hemen başlayalım arkadaşlar. Başladık arkadaşlar. Çok değişmiş arkadaşlar. Ben bu oyunu bu oyun başkaydı. Çok değişmiş arkadaşlar. Bu oyun çok değişmiş arkadaşlar. Eskiden ben bu oyunu oynuyordum. Çok değişmiş. Sadece koşmamız lazım arkadaşlar bu oyunda. Level up oldum arkadaşlar. Koş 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 koş. Atlayamadım. Arkadaşlar şu an koşmaya çalışıyoruz. Buradan çalışa çalışa koşmayacağız. Zıplayacağım bir yandan da. Çıkıyorum. Çıktım. Level up oldum arkadaşlar yine. Arkadaşlar şimdi şunlardan toplayacağım. Birazcık koşacağız böyle. Arkadaşlar bu oyun çok değişmiş. Bu, bu oyunu normalde ben bir tane daha YouTube kanalım vardı, onda da oynuyordum. Çok değişmiş arkadaşlar bu oyun. Vallahi arkadaşlar üç levelim. Man Ban Ban yedik arkadaşlar. Şşt. Olmuyor arkadaşlar. Şimdilik bu başka olacak. Çok hızlanmamız lazım arkadaşlar.
Şu an birazcık daha hızlandık. Arkadaşlar birazcık daha hızlanalım. Şuradan geçtik. Yine level up olduk. Ne olacağız level up? Level up olamadık. Geçemedik. <laughs> Dur. Bayağı bir şey oldu. Hızlandık arkadaşlar. Ama arkadaşlar ben daha yeni başlıyorum bu oyuna. Bir tane daha YouTube kanalım var. Onu da çekmiştim ama böyle değildi. Böyle değildi yani. Yani böyle değildi. Böyle olsaydı ben bilmiyordum. Zıplıyorum arkadaşlar. Şuraya geliyorum, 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 geliyorum. Arkadaşlar onları atlayarak geçmemiz lazım da. Bayağı hızlanmamız lazım bizim. Level up olduk. Arkadaşlar benim kasmam lazım ya. Kendi başıma kasamıyorum. Yani yürüyerek ya da koşarak kasacağız. Böyle kasacağız. Çünkü onları alamıyorum. Zıplamamız da güçlenecek arkadaşlar bu arada. Ne kadar hızlanırsak o kadar güçlenecek hız şeyimizde. Şu an bu ağaca çıkabildim arkadaşlar. Aklıma bir şey geldi. Dur, ona, oraya yer nerede? yüz elli steps olan şunu alayım. Arkadaşlar şu an şuradan gidiyoruz. Şöyle gidelim. Neredeyse orası o yerde. Arkadaşlar hiç bilmiyorum. Heh, tamam buldum sonunda. Yani arkadaşlar biraz zor buldum ama buldum. Anca buldum yani.
Arkadaşlar zıplamam ne olmuyor? Geçemiyoruz da.
Anne pilavı açıp karıştırayım mı?
Arkadaşlar annem bir şey söyledi de. Arkadaşlar olmuyor.
Ya dışarıdan öyle gözükmüyor ama açmam lazım.
Koşalım biz. Sıra. iki yüz steps aldık arkadaşlar. Arkadaşlar buradan yapacağım. Buradan daha rahat oluyor. Koşuyorum, level up. Yine mi aynısı? Yes diyeyim, bir yarışmaya katılayım bakalım. Ben de en sonuncu olacağım belli. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar geçemedik.
Atayım mı bunu?
Arkadaşlar bizim bayağı gelişmemiz lazım bu oyunda. Ben bu oyunu gelişeceğim arkadaşlar. Sonra da sizlerle video çekeceğim. İlk defa bu oyunu oynuyorum şu anlık. Legends of Speed ismi, aşağıda linkini bırakıyorum Roblox'un. Ücretsiz bir şekilde indirip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ve level up olduk.
Burada bir matematik var galiba.
Birazcık daha level up olduk arkadaşlar. Bayağı iyi. Bayağı hızlandık arkadaşlar. üç. Ama arkadaşlar daha bu bayağı böyle gidecek.
Bunu böyle büyütebilirsin.
Ayaklar oraya değecek.
iki yüz daha iyi ya. Arkadaşlar yakında daha da yüksekleri zıplayacağız.
Burcu'm baktın mı?
Anneannem konuştu da. Atlayamadım arkadaşlar. Şuradan zıpladım, atlayamadım. Atlamayacağım zaten buradan. Şurası daha iyi. Arkadaşlar sence?
Burada şey
Ben öyle düşünüyorum yani. Ben de level up oldum valla.
parça işi de başka. O ağaç büyüyecek, senin terasının altında kalıyor. Onu sökmek gerekiyor. Çünkü ayak buraya değecek.
Bas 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 bam.
Olduğu yere.
Babacığım bunu biraz daha suya alalım.
Böyle böyle kendimizi hızlandıracağız arkadaşlar.
Terası
Böyle böyle kendimizi hızlandıracağız.
Gelmesi lazım.
Sen mi geçiyorsun yani? Çıtaları var ya. Çamlar büyüdüğü zaman
Yine geçtik.
evet, orada bir şey yapmamız lazım.
Ya da öbür tarafta bir yer alalım.
Onu ve öbür iki çam var orada köşede.
Arkadaşlar çok hızlı koşmaya başladık artık.
Diyor. Çamlar diyor büyür de oraya değecek diyor.
otuz iki oldu direkt arkadaşlar. Böyle böyle kendimizi geliştirebiliriz arkadaşlar. Birazcık da şöyle bas.
Büyük kokusu da oradaki.
Arkadaşlar level up olduk yine.
Onlar da büyük.
Arkadaşlar gidiyoruz level up mı yine? Yine level up olamadık ama yine de olsun yaptık. Şöyle bakıyoruz. Baktım ve devam. Alamadım ya. Böyle böyle kendimizi güçlendireceğiz arkadaşlar. beş beş nokta bir K oldum arkadaşlar. Bu ilerleyecek. Allah. Bayağı zıplamaya zıplayabiliyorum artık arkadaşlar. Geriden yapacağız onu. Şuradan geldim. Dur şu mavileri toplayayım dur. Bırak şu maviler altı steps.
Siyah açar mısın bana?
Arkadaşlar bir saniye. Tamam arkadaşlar. Geldim. Arkadaşlar yine aldım. Her zaman alabiliyorum arkadaşlar.
Dur bir ya şu taşlarına bakacağım ben.
Ne kadar zıplayabiliyorum? Bayağı zıplayabiliyorum artık. Yine burayı aldım.
Tam da senin
altı G olacağım arkadaşlar. Yani altı K olacağım. Birazdan.
Hiç yok.
Gidiyorum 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 gidiyorum. Bas.
Bu ne bardağı anne? Yarım bardağı mı?
altı K
Ben baktım karıştırdım mı dedim ya.
olduk arkadaşlar.
Tadına bakmadım. Ben tadından gözümle baktım.
Ama bunda
Al bir bıçak tatlı kaşığı.
bunu da al.
Sanırım istediğim gibi oldu. O pişmiş tabii.
Arkadaşlar bir ağacın üstünden zıplayabilirim oraya.
Şekilden belli.
Zıplayamadım. Birazcık daha genişlemem lazım. Arkadaşlar. Bir yandan da videonun kaç dakika olduğuna bakıyorum arkadaşlar. Gidiyorum arkadaşlar. Yine aldım onu arkadaşlar. Biz böyle böyle ilerliyoruz arkadaşlar.
Bazen öyle görünüyor ki pişmeyebilir.
Bam. Bir de bunu aldık. Bir de şunu al. Bir binanın kadar zıplayamıyorum, bir binaya kadar. Ama baya iyi iyi çalıştım arkadaşlar. Bak şimdi bam.
Kapatmayacağım altını.
Arkadaşlar şöyle yine yapamadık ama.
Ay yani
Çünkü şey vardı. Allah.
benim güzel olmuş mu?
Bakın arkadaşlar şimdi. Bunu bile yapabilirim ha.
Bıçağımı da eşleştim.
Bu oldu. Buna da aynısını yaparım.
Ya da diyor ki anneanne ne oldu senin diyor.
Arkadaşlar bunu da yaptık. Sıkıntı yok. Binanın üstünde bir tane daha var. Binanın
Özür dilerim.
bakın arkadaşlar. Ana buradanmış. Bakın arkadaşlar. Oy arkadaşlar çok iyiydi. Bayağı da hızlandık arkadaşlar. Zıplamayı da öğrendik. Yani zıplıyoruz da. Ben niye bunlarla zıplamaya çalışıyorum ki? Ayağımla zıplıyorum. Hadi bakayım. Diyorum. Arkadaşlar ya e, videoyu durdurdum. Şimdi devam ediyoruz. Şunu aldım.
Tabii tabii yeter, ben yemem.
Arkadaşlar bayağı hızlandık. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.